Olsun ya.
Ne o?
Vay anasını ya.
Faruk Çoturoğlu.
Allah Allah.
Faruk mu girdi?
Ama Zonguldak'ta herkes biliyor.
Nasıl biliyor? <laughs> Herkes
Herkes. Biri tutuyor Kamuran Aşkar'ı getiriyor. Biri onun koyuyor biri. Biri bilmem ne yapıyor.
Herkes kafasına göre liste.
Ondan sonra aa bak ben demiştim diyor. Falan filan. Bir tane iki tutacak yani.
Bekleyip göreceğiz yani. Şükrü Bey.
Biz de o tarafa geçeceğiz.
Vay anasını.
İçeriğine girsene. Üzerine tıkla.
İstanbul'un merkezi konumu Şişli'de A'dan Z'ye bir yatırım projesi.
Şuna, şuna tıkla.
Abi bize, hayır bize gelen bir şey yok. Bugün
Tamam. Her zaman ya da canlı bir defa.
Beyler
Ya mail ya televizyon diyorlar. Güzel. Yan
kimsenin haberi yok abi. Ben, bana
Beş buçuğa doğru yükleyecekler diyorlar ya. üç yüz yirmi bir üniversite, yüz seksen altı lisansüstü, yüksek lisansüstü.
Buyur buyur. Ya bırakmışsın.
Olsun ya.
Ne o?
Vay anasını ya.
Faruk Çoturoğlu.
Allah Allah.
Faruk mu girdi?
Kim dedi? Özcan mı dedi?
Özcan mı?
Bizde Özcan dedi başkanım.
Bizde savcı dörtte, Emine beşte.
Aha. Bir, iki, Özcan.
Başkanım nereden geldi sen? Öyle, kim o?
İki.
Yavuz'dan geldi abi. Seçim işlerinden geldi ya.
Oy anasını. Ulan şuraya.
Dörtte şey var. Beşte şey.
Ne diyor? Abi görüşürüz.
Ya diyor abi, doğru, doğru mu diyorsun diyor. Alo.
Belki adam şaka yapmıştır.
Bunu şey, şey, gönderen genel merkez değil mi? Genel merkez seçecek olmaz.
Hüseyin Özbak. İki Faruk. İki Faruk.
Onun şakası olmaz abi. Genel merkez olmaz.
Dört Emine.
Oldu. Niye gülüyorsun ya?
Adam bayılacak eğer çıkmazsa ben yandım ya vallahi.
Sen Faruk mu aradın?
Faruk.
Faruk'un haberi yok mu?
Haberim yok diyor ya. Allah Allah.
Mesela buna, buna mugayir bir, bir şey yok. Bilgi çıkmış değil şu anda ortaya.
Tamam abi.
Diyarbakır e,